Şimdi size birkaç şey söylemek istiyorum. Belki bu söyleyeceklerim biraz can sıkıcı olabilir. Yine de can kulağıyla dinlemenizi öneririm. Bazen gerçekleri her ne kadar kabul etmesek de bu durum onların varlığını maalesef değiştirmiyor. Ülkemizde ve dünyada her gün sayısız kadın şiddet görüyor. Neredeyse her gün bir kadının şiddet sebebiyle yaşamını yitirdiğini duyuyoruz. En kötüsü de artık o kadar çok duyuyoruz ki kadına şiddete kulaklar aşina olmaya başladı. Şiddet içeren diyaloglar, ilişkiler, gündelik haberler içinde sosyal medyada normal bir haber gibi yayınlanıyor. Hatta neredeyse bu şiddeti uygulayan kişi için aşkından, sevdiğinden yapmıştır diyecekler ki onu da dediler zaten yakın zamanda. İşte tam bu noktada birçok insan yaşadığı şiddetin şiddet olduğunu bile bilmiyor aslında. Diyorum ki dostlar, bir şeyi değiştirmek için önce o şeyin ne olduğunu bilmek ve onu fark etmek lazım. İşte bu yüzden günlük hayatta karşımıza çıkan, hatta farkında bile olmadığımız flört şiddetini nasıl tanıyabileceğimizi ve bu konuda neler yapabileceğimizi konuşmak istiyorum sizlerle. O halde gelin ilişkilerde kadına şiddetin örneklerini ve onlara bulunan bahaneleri birlikte sıralayalım. Partnerinizin sizi sosyal yaşantınızdan, ilişkilerinizden uzaklaştırması sizi çok sevdiği için kıskandığını göstermez. Sürekli mesajlarınızı okumak istemesi sizi çok önemsediği anlamına gelmez. Onunla özel bir şeyler paylaşmış olmanız hayatınızın bundan sonrasında onunla olmaya zorunlu olduğunuz anlamına gelmez. Bu sonuç çıkmaz. Hatta bu şantaja kadar gidiyorsa bundan hiç bahsetmiyorum bile. Size sürekli aşağılamaya kadar varan eleştiriler yapması sizin eleştiri kaldıramadığınızı göstermez. Sizden sürekli anlık fotoğraf isteyerek ne yaptığınızı öğrenmeye çalışması, sizden konum isteyip durması size değer verip merak ettiği anlamını taşımaz. Ne giyeceğiniz hakkında sürekli söz sahibi olmaya çalışması, karışması sizi çok önemsediği anlamına gelmez. Sizi sürekli birileriyle kıyaslıyor olması sizin yetersiz olduğunuzu söylemez. Size vurmuş, sizi incitmiş, fiziksel şiddet göstermiş olması onu çok kızdırdığınız ve hak ettiğiniz anlamını taşımaz. Haklı şiddet yoktur, bunu unutmayın. Sizi alttan alttan veya espriyle bile tehdit ediyor olması bunun bir espri olduğu ve sizin şaka kaldırmadığınız anlamına gelmez. Şiddetin esprisi yoktur ve bu psikolojik şiddettir. Eğer bu saydıklarımı ilişkinizde yaşıyorsanız onları görmezden gelmek yerine ne hissettiğinizi, size nasıl bir etkisi olduğunu partnerinizle paylaşmanız iyi bir seçenek olabilir. Belki sonunda psikolojik destek almasına bile ikna edebilirsiniz. İkna diyorum çünkü buna gerçekten ihtiyacınız olabilir. Çünkü direnme ihtimali çok yüksek. Ne alakası var? Sen git psikoloğa bile diyebilir size. Bununla birlikte şiddet karşısında kendinizi suçlama eğiliminiz olabilir. Herhalde bu kadar konuştuktan sonra kendinizi suçlamayın dememe gerek yok. Ama kendinize daha şefkatli olmanızı önerebilirim. Bunun üzerine çalışabilirsiniz. Bu sizin ilişkide daha dik durmanızı, sorunların üstüne gitmenizi ya da gerektiğinde ceketinizi alıp çıkıp gitmenizi sağlayabilir.
İlişkinin bu şekilde yıkıcı tarafından bahsetmişken gelin biraz daha romantik, biraz daha gerçek, biraz daha yaşadığımızı hissettiren bir tarafıyla bitirelim bu videoyu. Bunu da Halil Cibran'ın çok sevdiğim iki paragrafıyla yapacağım sizler için. Bırakın mesafeler olsun birlikteliğinizde. Bırakın dans etsin göklerin rüzgarları aranızda. Birbirinizi sevin ama aşkı pranga eylemeyin. Bırakın ruhlarınızın kıyıları arasında dalgalanan bir deniz olsun aşk. Birlikte durun ama yapışmayın birbirinize. Çünkü ayrı durur tapınağın sütunları. Hem birbirinin gölgesinde büyümez meşeyle selvi.